Meydanlarda muhteşem kalabalıklar toplamadı.
Cumhurbaşkanı bu anlamda bu yeni sistemin ne tür bir modelle işleyeceğine dair de
Bekliyoruz demiştik. Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu şimdi konuşuyor.
Kısacası herkes için geldik. Herkes.
E tabii ki Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın beklenen açıklaması başladı.
Aklı, bilimi, tecrübe, yok Alevisi, Sünnisi, herkesi kucaklamaya geldik. Biz bu topraklarda var olan derinliği hatırlatmaya geldik. Biz Mevlana'yı, Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş Veli'yi hatırlatmaya geldik. Biz, biz aynı zamanda gelecek için fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştireceğiz. Biz, biz size söz veriyoruz. Ne sizi aldatacağız, ne de aldanacağız. Ne de aldanacağız. Güzel yurdumun insanlarına sesleniyorum. Evet, ben bir projeyim. Ben Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Atatürk Cumhuriyeti'nin projesiyim.
Saatlerdir kendisini burada bekleyen vatandaşları selamlıyor. İşte görüyorsunuz şu anda ve çağrılar sebebiyle işte.